Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın e, sezon finalinden, veda partisinden ilk görüntüler getirdim arkadaşlar. Bugün Yalı Çapkını karnavalı var. Tüm oyuncular burada ve işte sizler için ilk görüntüleri yayınlıyoruz. Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. İkinci sezonu tamamlayan dizi tüm oyuncuları bir araya toplayarak karnaval yapıyor. İşte bu tatlı günden ilk fotoğraflar videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de bu tarz görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.